Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bulunduğum noktada bir tane görev var. Hemen haritadan göstereyim sizlere de yerine. Tam Woozie'nin kasinosunun olduğu yerde arkadaşlar. Yani Woozie'den bir görev alacağız. Hemen içeri doğru giriyoruz. Ve kırmızı noktaya doğru ilerliyoruz her zamanki gibi. Burada bir müzik çalıyor arkadaşlar içeri girdiğimde. Ben de telif hakkından dolayı bu müziği kapatıyorum. Ne olur ne olmaz işimi sağlam alıyorum.
Don't hate the little man 'cause he's packing a
Biliyorsunuz ki arkadaşlar buradaki kasinonun ortağı olmuştuk en son.
Next.
Bir anlaşma imzalamıştık Woozie ile birlikte.
Thank you.
Daha evvelden de söylemişti zaten.
Thank you. Do you know how much balls it takes to stand on here and sing a song like that?
Sen benim ortağımsın demişti.
It takes guts.
I'm, I'm sorry. We're just looking for something with a little more uh, mass appeal.
Woozie'nin kardeşi de burada.
What could have more mass appeal than a song like Small but Perfectly Formed?
Kız kardeşi.
Women want me.
Sanıyorum burada sahne alacak insanlar için bir seçme yapıyorlar.
Men want to be like me. Assholes. Oh.
Öyle görünüyor. Üçü de dizilmiş.
Damn. This casino game is hard work. I thought it was just a case of opening the doors and letting suckers give you their money.
If only.
You know what? I'm getting bored here. I'm trying to do business, not audition midgets.
People of reduced stature, you mean?
Yeah, yeah, I said that. All I know is when are we gonna get some real talent in here?
I heard that. Mad Dog.
C J. Clean, dude.
Evet arkadaşlar, Mad Dog geldi.
That's good news, man.
Hatırlarsanız daha evvelki görevlerde bu adamın hayatını kurtarmıştık.
Hey, what's cracking? Ready to take it to the stage again?
Yani oyunun başlarında ayrı görevler olmuştu.
Easy, C J. Come on. One step at a time, you know?
Gidip adamın evinden beste kitabını almıştık.
I'm almost ready, but, but...
Menajerini haklamıştık filan.
But what?
Birkaç görev önce de bu adamın hayatını kurtardık.
I want to go home now, C J.
That's cool, man.
Hatırlarsanız çatıdan aşağı atlayacaktı.
I'll take you. Where's home?
Onu hastaneye götürmüştük.
My mansion, baby.
Yeah, I heard about that place.
Şimdi de sanıyorum ki buradaki kasinoda
Drugs, sex, all that shit.
Yeah, you know it, but...
ona iş verecekler.
Yeah, yeah, I've been there. I mean, I seen it on T V.
Adam çok ünlü bir rapçi zaten.
Yeah.
Nice crib.
Böyle bir yerde sahne alması hem onun için hem de C J ve ortağı için iyi olacaktır.
We could do with a place like that to set up in the L S again. Way too sweet. Mm.
Ama adamın bir sıkıntısı var.
Get things moving. Get out this midget thing.
Yüzünden düşen bin parça.
But C J, come on, man.
Gördüğünüz gibi her şeyini kaybettiği içindir belki de.
What? I saved your life, man.
My mansion ain't big enough. Only got nineteen bedrooms, you heard? All right, man. My mansion's been seized.
I R S?
Nah, not exactly.
Who?
Nobody.
Who, Mad Dog?
All right, Big Papa.
Big Papa? The drug dealer? Man, you got your multi-million dollar mansion to a motherfucking pusher?
You know, C J, these things happen.
Evet arkadaşlar, Mad Dog
I was powerless.
You fucking degenerate!
malikanesini Big Papa diye bir adama kaptırmış.
Oh, man!
Yani mansiyon diye geçiyor burada adı.
How much blow can one guy snort?
It's not my Talk, C J.
Bizimle daha evvelden içeri girip beste kitabını çaldığımız evden bahsediyorum.
Man, I should have let you jump. Come with me, all of you.
Mad Dog'un evi, malikanesi diyelim çünkü çok büyük bir yer.
We all going home.
on dokuz tane yatak odası olan bir yerden bahsediyoruz. Şimdi e, gidip bu adamların elinden, mafyanın elinden, Big Papa'nın elinden Mad Dog'un evini tekrar geri alacağız. C J bu duruma çok kızdı. Hatta bir de ağzından kaçırıyordu. O evi daha önce gördüm filan dedi. Sonra yani televizyonlardan gördüm dedi. Çünkü oraya gidip beste kitabını biz almıştık ama
Hello?
Hey, what's up, Carl?
Mad Dog bunları bilmiyor.
Hey, Kendl, what's up?
Nothing. Just thought I'd wish you luck.
Bizi yani C J'yi hayatını kurtaran adam olarak biliyor.
We're gonna drive back to uh, San Fierro first. Want to check things out there before we hook up with you guys in Los Santos.
Şu anda uçaktayız arkadaşlar. Los Santos'a doğru gidiyoruz.
All right, cool. You be careful.
Mad Dog'un evini Big Papa adındaki uyuşturucu kaçakçısının elinden alacağız.
I'll be fine. I got Caesar and Mad Dog to keep me safe. You be careful.
Oh, I will. I see you in Los Santos. Me and you gonna go in to clear the place out
Good idea, the element of surprise.
so the rest of the crew can move in in peace.
Evet, şimdi Mad Dog'un evine nasıl bir operasyon düzenleyeceğimizi gösteriyorlar. Woozie'nin adamlarıyla birlikte bu işi yapacağız. Önden iki kişi iniş yaptı ve aşağı işaret noktası koydular. Önden yolu açıyorlar. Şimdi biz de uçaktan aşağı atlayacağız
You ever jumped before?
Nah, you?
paraşütle ve
Nah.
When we land, we're gonna feel invincible.
bu binanın çatısına iniş yapacağız arkadaşlar.
I am invincible!
Hey, wait up!
Evet, önden bu arkadaşlar gidiyor. Woozie'nin adamları. Peşine de biz atlıyoruz. Atlar atlamaz mouse'un sol tuşuna basıp paraşütü açın arkadaşlar. Neden? Çünkü uçak çok yüksekten uçmadığı için fazla mesafeniz yok. Ve iniş yapacağınız evin çatısı da biraz uzakta. Oraya kadar gidebilmek için paraşütü hemen açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra da klavyeden S tuşuna basarsanız C J dizlerini karnına doğru çekiyor ve iniş süresini uzatıyor. Böylelikle daha ileri doğru gitmiş oluyoruz. Eğer iner inmez paraşütü açmazsanız olduğunuz yere düşersiniz. Yani çatıya iniş yapamazsınız. Bilginiz olsun. Yani bu görevin püf noktası bu. S tuşuna basıp bırakarak çatıya olan konumunuzu ayarlayabilirsiniz. Aşağıda adamlar bizi bekliyor zaten. Yani bir çatışma var şu an. Fark ettiyseniz. Biz de hemen iner inmez bu çatışmaya dahil olacağız.
Evet, silahımızı hemen çıkartıyoruz. Ve bu arkadaşların hepsini haklıyoruz. Bizimle birlikte bu adamlar da çatışmanın içerisinde ama onlara ne kadar az iş bıraktık o kadar iyi arkadaşlar. Ve bunların devamı gelecek. Yine paraşütle uçaktan atlayanlar olacak. Onların da korunması gerekiyor açıkçası. Yani bu adamlar var diye çok rahat hareket etmeyin. Elinizden geldiği kadar siz haklayacaksınız. İşin çoğu size bakıyor yani. Bunlar da iç sürüsü gibi ya. Her yerden geliyorlar.
Huh? What?
Evet, çelik yeleği alıyoruz ve sonrasında aşağı doğru iniyoruz. Bu adamlar da bizimle birlikte geliyor. Çatıdakiler bitti. Şimdi evin içindekiler var. Yani asıl patronu bulacağız.
We're heavily outnumbered, but if we all keep our heads, we should kick ass.
Bastards! Let's hit 'em!
Evet, buraya saklanmışlar gördüğünüz gibi. Bunların hepsini haklıyoruz arkadaşlar. Her yerden adam çıkabiliyor.
Mutton chops!
Yavaş yavaş içeri doğru ilerliyoruz.
C J, clear the corridor.
Mansiyonda Big Papa'yı ara diyor.
We'll clear the
Bu adamı bulmamız gerekiyor. Burada bayağı adam var arkadaşlar.
You wanna get blasted?
So sorry. Clear!
Odaların içinde, koridorda, her yerde olacaklar.
Fuckhead.
Oh, look, a gun.
No one left in here!
Çok acele etmeyin, yavaş yavaş ilerleyin. Koridordakileri temizleyip odadakileri de temizleyin arkadaşlar. Ama burada fazla oyalanırsanız, yani koridorda durdukça sürekli adam gelecektir, bilginiz olsun.
Die, motherfucker! None of you are leaving this house alive!
Ne zaman aşağı inmeye başlarsanız o zaman burada artık adam bitiyor.
This one's clear!
Siz burada oldukça kapıdan sürekli yenisi geliyor. Onun bilgisini vereyim. Evet, bunları da hakladıktan sonra bakalım yine gelmiş.
No one in there!
Bunu da haklıyoruz.
You go ahead, C J.
Sonra aşağı doğru ineceğim ama önce çelik yeleği bir alalım.
We'll hold the balcony.
Evet, burada aşağıda var. Bunların hepsini sırayla haklıyoruz.
You got a death wish?
Who are you to break into this place, eh?
Harita üzerinde kırmızı bir nokta var arkadaşlar. Bu da patronu temsil ediyor. Big Papa'yı. Şurada da var bir arkadaş. Bir de kalp var. Bunu da alırsak sağlık seviyemiz de yükselecektir.
Is you clumsy or dumb?
Çelik yeleğimiz zaten var.
You chose the wrong house to rob, fool.
Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Tek tük yine gelecek böyle. Bu gelenleri de haklıyoruz. Asıl hedefimiz tabii ki haritadaki kırmızı nokta. Başka kimse yokmuş burada. Evet, adam kaçıyor. Önümüze gelenleri temizliyoruz ve adamın peşinden gidiyoruz.
You don't know who you're fucking with, do you? You trying to fuck with my house? With my shit? Welcome to America.
Adamın evi de bayağı büyükmüş ya. Yani mansiyon dediği kadar var. Bayağı malikane burası.
I'ma fuck with you.
Evet, bunları da haklıyoruz arkadaşlar. Bir tane de şurada var. Big Papa mansiyonu terk etti diyor. Onu takip et. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve adam nereye giderse biz de peşinden gidiyoruz. Yani bu adamı kaçırma gibi bir şansınız yok. Gördüğünüz gibi kapıdan çıktığınızda küçük bir ara sahne geliyor zaten. O gidiyor, peşine de biz gidiyoruz. Bize de bu araba kaldı. Pembe araba mı olur ya? Yapmamız gereken bu adamı haklamak, işini bitirmek arkadaşlar. Tabi buralarda dikkat etmek lazım. Çünkü dağlık tepelik yerler, yani aşağısı uçurum, yuvarlanma ihtimaliniz var ve yollar çok virajlı. Evet, arayı bayağı açtı.
Çok acele etmeyeceğim. Çünkü acele ettikçe bu sefer daha çok zaman kaybediyorum. İstikrarlı bir şekilde adamın peşinden gidiyorum. Artık nerede kıstırırsak orada haklayacağız. Hadi bakalım, takıldı kaldı. Tam da bundan bahsediyordum işte.
Won't somebody do something?
Yani görevin bu noktasına kadar geldikten sonra şu evrede görevi kaybetmeyelim. Yoksa bir daha baştan başlamak zorunda kalırız. Arkadaşlar Q ve E tuşlarını kullanarak arabanın sağından ya da solundan C T R L yani kontrol tuşuna basarak ateş ediyorum. Bu şekilde adamı haklamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, böylelikle bu kovalamaca sonlanmış oldu. Adamı haklamayı başardık ve Madd Dogg'un malikanesinde geri aldık. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.